Buz gibi havada saatlerce kuyrukta bekleyip, ucuza et almaya çalıştılar. O kuyruğun ucu bucağı gözükmüyordu, bir kilo et alabilmek için saatlerce beklendi. Görüntüyü gören bazı vatandaşlar, "Ağla vatandaş ağla, verirsin verirsin malum partiye yine kuzu kuzu oy verirsin" demekten kendini alamadı. Vatandaş, daha çok da emekliler ucuza et alabilmek için saatlerde kuyrukta bekledi. O et de sınırlıydı. Ya bir kilo kıyma ya da bir kilo kuşbaşı et alınabiliyordu. Ucuz et kuyruğuna vatandaşlar karanlıkta girdi, sıra ancak hava aydınlandığında geldi. iki yüz elli kişilik kuyruk oluştu. Daki Ulus Hali'nden, Et ve Süt Kurumu E S K'nın Ulus Satış Mağazası önü. Hınca hınç vatandaş dolu. Çoğu da belli emekli. Ancak ucuz olduğunda et alabilen emekliler, Et ve Süt Kurumu'nun önünde doldu böyle doldurdu. Herkesin hedefi ucuza et almak. Saat altıda kuyruğa karanlıkta girenler soğuğa aldırış etmeden saatlerce bekledi. Bir anda iki yüz elli kişilik kuyruk oluştu. Birer kilo etten ya da kıymadan fazla verilmedi. Ulus'taki E S K mağazasında numaratör bulunmayınca, bu işi gönüllü vatandaşlar yapıyor. Kağıda yazıp, sıra oluşturuyor. İşte o numaraya göre içeri giriliyor ama kuyruğa karanlıkta girilirken, uzadıkça uzadı. Ucu bucağı görünmüyordu. Kıymanın kilogram fiyatının yüz doksan dokuz, kuşbaşı etin kilogram fiyatının ise iki yüz yirmi dokuz T L'den satıldığı mağazada her vatandaşın sadece birer kilo et ya da kıyma satıldı. İşte o ucuz ete ulaşmak için saatlerce beklendi. dokuz ay önce kıyma E S K mağazalarında elli altı liradan satılıyordu. Şimdi iki yüz yirmi dokuz, aradaki fark her şeyi anlatıyor.